Siz çok düzensiz insanların olduğu yerde çalışacaksınız. Hatta siz düzenleyeceksiniz, onlar tekrar dağıtacaklar, siz toplayacaksınız ve bunu gülerek karşılayacaksınız.
Ben buna gülerim.
Şaka mı bu?
Bakın bütün dini, milli, resmi tatillerde, bayramlarda, hatta hafta sonları bile çalışacaksınız. Tatil yapmayacaksınız. Gerekirse iki katı bile çalışabilirsiniz.
Yani hastalandığımızda da mı çalışacağız?
Evet, hasta olsanız bile çalışacaksınız.
Siz ciddi değilsiniz değil mi? Siz böyle bir iş kabul eder miydiniz sizce?
Şimdi asıl konuya gelelim. Bütün şartları söyledim size. Kolay veya zor. Sizce bu iş için ne kadar bir ücret uygun?
Herhalde bir sekiz dokuz bin liradan aşağı değildir bunun ücreti.
Bence oldukça yüksek bir meblağ olması lazım böyle bir iş.
Bu şartlara göre çok yüksek bir maaş olması gerekiyor.
on bin T L'den az olamaz kesinlikle.
Size şunu net söyleyeyim. Bu iş için kesinlikle bir ücret ödenmeyecek.
Kusura bakmayın ama bu işi kabul edenin deli olması lazım.
İmkansız.
Maaşım yok mu şimdi?
Şimdi bütün bu şartlarda bu işi kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır, kesinlikle.
Peki bütün bu işleri bir kuruş para almadan yapan birçok insan var desem inanır mısınız?
İnanmam, bence kimse böyle bir şey yapmaz.
Kim hiç para almadan bunca işi yapsın ki?
Değil bir kişi, yeryüzünde bu şartlarda bir kuruş almadan bu işi yapan milyarlarca insan var.
Ciddi olamazsınız.
Kimler olduğunu söyleyeyim mi?
Kim?
Anneler.
Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Muhteşem bir şey bu, çok harika.
Çok haklısın.
Annemin hakkını asla ödeyemem.
Onların hakkını ödeyemeyiz. Annemin hakkını asla ödeyemem. Asla ödeyemem.
Gidip kocaman sarılmak, öpmek istiyorum.
Yani annem olmasaydı ben belki de şu an başka bir yerde, başka bir yerde sürünüyor olabilirdim.
Çok doğru.